Arkadaşlar daha demin kayıt kapanmış. Buradan yumurtaları aldım yukarıdan. Bu haberim olmadı. Bu da ikinci videomuz işte. Hemen çıkalım, diğer tavuklarımıza bakalım. Geçelim. Aa, kamerayı ters tutuyormuşum. Hemen düzelteyim şimdi. Aa, buraya nasıl gelmiş bunlar? Bir dakika düzelteyim. Şöyle. Arkadaşlar galiba buraya yumurtlamışlar. Şuraya da yumurtlamış olabilir. Şöyle şu araya. Girebilirler buraya. İnce tavuklar var. Burada da gurkumuz var. Ben bunu çok seviyorum. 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 Anne, anne. Kızım. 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 Ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar burada gurkumuzun altında on bir tane mavi yumurtamız var. on bir tane maşallah. Siz de maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bakın böyle. on bir tane mavi yumurtamız. Masmavi. Masmavi, masmavi. Burada iki yumurta varmış burada da. Masmavi, masmavi. Arkadaşlar şimdi çıkıp dışarı çıkalım bir. Kayıt bakayım kaç dakika. Bir dakika falan olmuş arkadaşlar. Diğer video şey oldu. Kayıt kapandı. Şöyle içine saman atalım biraz. Güzel olsun yani. Saman attığım yeri gösteremedim. Bakın arkadaşlar şöyle. Bit yok bizim kümeste fazla da. Galiba şu tavukta bit var. Kurt tavukta masmavi. Masmavi. Civiler. Civi. Lan civik. Lan civik. <laughs> Arkadaşlar ben bunları çok seviyorum. O yüzden böyle seviyorum onları yani. O yüzden, o yüzden böyle davranıyorum. Hayvanları falan çok seviyorum. Arkadaşlar burada etlik tavuklarımız. Etlik tavuğun bir tanesi horoz, bir tanesi tavuk. on bir tane vardı. Kestik falan. on üç ya da on bir vardı işte.
Arkadaşlar buradan çıkmaya çalışıyorum. Çıktım. on üç ya da on bir vardı. Onları da şey yaptım işte. Kestik beraber babamla. Böyle gidelim buradan bir o sevdiğim Hint horozu neredeyse onu bulalım. Bir poz verelim. Nerede ki? Bulacağım seni, saklanma. Arkadaşlar ben bunu pek sevmiyorum buradaki Hint horozunu. Onun çünkü paçası var arkadaşlar. Bir kırma tavukla. Bir horozumuzla kırma olmuş oluruz. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar bunda dediğim gibi Hint var. Diğer videoda demiştim. Bu da tepeli tavuğum benim. Bu da tepeli tavuğum benim. Hemen geçelim şöyle. Diğer Hint horozunu bulabilsem poz vereceğim de. Bulamadım ya. Grupla mı verek? Hint horozu kesin şuralarda da. Aa burada. Şöyle seninle bir poz alabilir miyiz? Dur sen şöyle tut. Hı, güzel yere geç. Aynen aynen. Arkadaşlar şöyle bir pozumuzu verelim. Bir de duruşu güzel ya. Şurada da civcivlerimiz, kazlarımız. Hala kameraya girmeye çalışıyor. Güzelliğimi çekti. <laughs> Arkadaşlar videodan sonra gurku şuraya kapatacağım işte. Şuraya. Şimdi videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Kapatayım şöyle. Kapatamadım. Biraz daha çekelim. Azıcık daha çekelim. Cesur orada yatma. Cesur orada yatma. Cesur orada yatma. Makine olduk ya. Kalk oğlum kalk. Ya kalk bak, hava alacak onlar, sonra sılaj olmayacak. Ama bu da işte benim sevmediğim horoz. <laughs> Orijinalliği bozulmuş. Ya horozun yanında horoz, ben ne anladım? Aa, cici olmuş. Arkadaşlarından ayrılmış. O gider birazdan. Şöyle tepeli tavuğumuzu da kapatalım. Görüşmek üzere. Bay bay.